Dikkatle dinle, çünkü bu videoya rastlamış olman bir tesadüf değil. Her şeyin bir sebebi olduğunu bil. Rabbimiz, kuluna büyük bir lütuf vermeden önce onun kalbini, niyetini ve hayatını yeniden şekillendirir. Bazen bu süreç sancılı gelir, içini huzursuz eder, çünkü eski olanın yerini yenisi alacaktır. İşte bu bir uyarıdır, bir işarettir. Kalbin sıkıştığında, dua ederken gözlerin dolduğunda, hiçbir şey yolunda gitmiyormuş gibi hissettiğinde, bil ki bu bir son değil. Bu, Allah'ın seni daha yüksek bir mertebeye hazırladığı andır. Ama ne yazık ki çoğu insan bu işareti görmez, sabretmez ve içinde bulunduğu sürecin aslında bir rahmet olduğunu fark etmeden fırsatı kaçırır. Şimdi derin bir nefes al. Çünkü bu sözler kalbine ulaştıysa sen de o dönüşüm eşiğinde olanlardan birisin. Bu videoda hayatındaki bu garip ve karmaşık görünen sürecin aslında en güçlü kişisel dönüşümünün başlangıcı olabileceğini fark edeceksin. Zira bazen Rab kulunu bambaşka bir hayata hazırlarken onu alıştığı her şeyden arındırır. Belki şu anda zihnin bulanık, kalbin yorgun ve içinde bulunduğun hal seni kaygıya sürüklüyor olabilir. Ama bil ki bu, sana uzanan bir rahmet kapısının aralanmasıdır. Zihnini yeniden inşa etmek, düşüncelerini Allah'ın kudretiyle uyumlu hale getirmek ve niyetlerini saflaştırarak yeni bir başlangıç yapmak üzeresin. Bu videoda zihinsel yeniden programlamanın nasıl bir tevbe ve tefekkür haliyle başlayabileceğini, enerjisel frekansını yani iç huzurunu ve niyetini gerçekten yaşamak istediğin hayatla nasıl hizalayabileceğini konuşacağız. Belki de bugüne dek seni zorlayan her şey aslında dualarına gelen cevabın ilk adımlarıydı. Gördüğün tüm engeller seni sabırla ve teslimiyetle eğiten bir ilahi planın parçalarıydı. Eğer kendini sürekli aynı zihinsel, duygusal ve ruhsal kalıplar içinde sıkışmış hissediyorsan, eğer aynı döngüleri tekrar tekrar yaşayıp çıkış yolu bulamıyorsan ve artık kendi kaderini tam bir bilinç, net bir niyet ve Allah'a tam bir tevekkül ile yeniden yazmaya hazırsan, bu videoyu sonuna kadar izlemelisin. Çünkü burada paylaşacağımız şey sana sadece bilgi değil, aynı zamanda ilahi sistemin sana sunduğu bir anahtar olacak. Belki bir cümle, bir fikir, bir fark ediş.
Kalbinde saklı olan cevabın kapısını aralayacak. Ama unutma, eğer videodan erken çıkarsan, işte o her şeyin birden yerine oturmaya başladığı kıymetli anı kaçırabilirsin. O yüzden şimdi bir niyetle devam et. Videoyu beğen butonuna basarak destekle, çünkü bu kanal aracılığıyla bu sözler şu anda içinden geçtiklerini yaşayan başka ruhlara da ulaşabilir. Onlar da senin gibi bir işaret bekliyor olabilir. Ve eğer henüz bu kanala abone olmadıysan, şimdi ol. Çünkü birçok kişi bu içerikleri izliyor ama abone olmadığını fark etmiyor. Abone olmak, kendi içsel yolculuğunda sana eşlik edecek hatırlatmaları ve hayatını gerçekten değiştirebilecek pratik bilgileri kaçırmamak için bir adım. Eğer içinde bir çağrı hissediyorsan, bu video o çağrının cevabı olabilir. Şimdi niyet et, kulak ver ve hatırla. Rab dilediği kulunu bazen sadece bir cümleyle uyandırır. Her şey yolundayken ortaya çıkan o sebepsiz rahatsızlığı tanıyor musun? İşte o, kötü şans ya da anlamsız bir varoluş krizi değil. Hayatın seni uyandırmaya çalışmasıdır. Carl Jung'un öğretilerine aşina olanlar bilir. Evren sebepsizce fısıldamaz. Kuantum alanda büyük bir şey oluşurken, bilinçaltı, zihin direnç göstermeye başlar. Çünkü eski zihinsel kalıpları bırakmak zorunda kalacağını sezer. Düşük frekanslı duygulara koşullanmış beden tepki verir. Anksiyete, sinirlilik, uykusuzluk. Bunların hepsi içsel gerçekliğinin yeni bir bilinç düzeyine zorlandığının işaretidir. En büyük tuzak bu huzursuzluğu bir ceza sanmaktır. Oysa bu, kişisel dönüşüm için en açık davettir. Nörobilim, beynin değişime direndiğini çünkü enerji tasarrufu yapmak istediğini göstermiştir. Beyin, yeni bağlantılar kurmak yerine aynı nöron yollarını tekrar etmeyi tercih eder. İşte tam burada zihinsel yeniden programlamanın gücü devreye girer. Niyet ve odakla yapılan meditasyon, uykuda olan beyin bölgelerini aktive eder ve daha yüksek enerjik frekanslarda titreşen bir versiyonunla kelimenin tam anlamıyla yeniden bağlanmaya başlarsın. Şükran ve koşulsuz sevgi gibi. Bu huzursuzluk aşamasında eski benliğin ölmeye başlar. Ne çiçekli vedalarla ne de romantik kapanışlarla, gerçek içsel savaş belirtileriyle olur. Stres ve kendini koruma üzerine kurulu sinir sistemi dengesini kaybeder. Sanki bir madde bağımlısı gibi ve aslında bu tam da budur. Bedenin hayatta kalma duygularına bağımlıdır. Hissettiğin acı, egonun alan kaybetmesidir. Bilinçaltı zihin bağırır çünkü kontrolü kaybettiğini bilir.
Ama derin nefes alır ve günlük meditasyon yaparsan farklı bir uyum hissedeceksin. Kalp uyumu. Kalp ve beyin arasında ince bir senkron seni şimdiye sabitler ve sonsuz olasılıklara açar. Bir noktada etrafındaki dünya sana yabancı gelmeye başlar. Nesnel olarak hiçbir şey değişmemiştir ama her şey farklı görünür. Alışıldık yerler eskisi gibi çekici değildir. Sıradan konuşmalar boş gelir, konforlu rutinler artık görünmez bir hapishane gibi hissedilir. Bu sıkılmak değildir, bu genişlemektir. Bu, bilincinin başka bir frekansta titreştiğinin ilk işaretidir. Ve bu olduğunda beyin sinapsları yeniden düzenlenmeye başlar. Nörobilim buna nöroplastisite der. Beyinde yeni yollar oluşturma gücü. Ama bunun arkasında bilimden çok daha fazlası var. Bu, ruhun yeni benliğe uyanışıdır. Carl Jung der ki, her dışsal dönüşümden önce algıda sessiz bir değişim olur. Eskiden görünmeyen şeyler artık dikkatini çekmeye başlar. Olaylardaki eşzamanlılıklar, daha önce fark etmediğin işaretler, artık bağıran tekrarlayan kalıplar. Bunlar geçmişe tutunan bilinçaltı zihnin çabasıdır. Oysa bilinçli farkındalığın seni çekmeye çalışan geleceği görmeye başlamıştır. Eski alışkanlıklar ve yeni bakış arasındaki bu kırılma, gerçek zihinsel yeniden programlamayı başlatır. Ve bu sessizlikte, küçük detaylarda başlar. Dünyanın değil, senin bakış açının sorun olduğunu fark ettiğinde, birdenbire sana anlamlı gelen şeylerden kopmuş hissediyorsan, kutla bunu. Bu, hayatın seni harekete geçirmeye çalıştığının en net işaretidir. Sadece sahneyi görüyorsun çünkü artık karakterden çıkmaya başladın. Otomatik pilot bozuluyor. Ve bu harika bir şey. Bundan sonra her şey yeniden anlam kazanabilir. Yüksek frekanslı duygulara odaklanarak meditasyon yaptığında bedenine henüz görmeden hissetmeyi öğretiyorsun. Ve gerçekten hissettiğinde duygusal yoğunlukla ve net bir niyetle kuantum alan sana yanıt verir. Gerçeklik, yaydığın yeni titreşime göre kendini yeniden düzenlemeye başlar. Bu algı değişimi büyük dönüşümün provasını oluşturur. Onu görmezden gelirsen kaybolur. Ama sahiplenirsen seni yeni bir bilinç düzeyine taşır. Çağrı hep oradaydı ama onu nasıl gördüğünde, nasıl dinlediğinde, hissettiğinde ve yorumladığında gizliydi. Dönüşüm gökten inen bir şimşek gibi gelmez. Manzaranın tonunu değiştiren yumuşak bir ışıkla başlar ve dikkat edersen fark edersin. Gerçeklik seninle konuşmaya çalışıyor. Peki, hala bunun bir tesadüf olduğunu mu söyleyeceksin? İnsanlar değişim ister ama baskıdan kaçar. Yeni bir hayat hayal eder ama parlatılmanın ağırlığına dayanamaz.
Oysa evren ya da istersen kuantum alan de asla körlemesine hareket etmez. Önce toprağı hazırlar. Bu da demektir ki güçlü bir meditasyon sırasında tüm kalbinle dilediğin şeyi almadan önce sınanacaksın. Altından kalkamayacakmışsın gibi gelen sınavlarla karşılaşacaksın. Ama işte mesele tam burada. O sınavlar senden büyük değil. Sadece büyümen gereken alanın büyüklüğünü yansıtıyor. Carl Jung öğretisinde bu çok nettir. Baskıdan yeni kimlik şekillenir. Nöron nöron, duygu duygu. Nörobilim de gösteriyor ki baskı altında beyin alarm durumuna geçer. Ya donar ya da genişler. Peki hangisi olur? Bunu belirleyen senin duygusal yanıtındır. Eğer korkuya boyun eğersen eski zihinsel kalıpları aktif edersin. Ama bilinçli farkındalık ve kontrollü nefesle yaklaşırsan kalp uyumunu devreye alırsın. Beyinle kalbi hizalarsın. Bu da seni bambaşka bir varoluş haline taşır ve biyokimyan değişmeye başlar. Bu halde sadece baskıya dayanmazsın, onu zihinsel yeniden programlama için bir kaldıraç olarak kullanırsın. Ve işte bu, hayatta kalma modunda yaşayanlarla kaderini bilinçli olarak yaratanlar arasındaki farktır. Peki, neden bütün zorluklar hep aynı anda gelir gibi görünür? Çünkü eski yapıların hepsinin aynı anda yıkılması gerekmiştir. Bu bir ceza değil, kuantum verimliliğidir. Evren, değişimin 10 yıl sürmesini istemez. Sana bolluğu şimdi vermek ister. Ama onu taşıyabilecek seviyede olman gerekir. Ve sadece parlatılabilen şeyler taşınabilir hale gelir. Baskı hala çatlak olan yerleri gösterir. Sınırlayıcı inançlarının kimliğini nasıl ayakta tuttuğunu ortaya çıkarır. Ve bu harikadır. Çünkü ancak fark ettiğini dönüştürebilirsin. Zorluklar aslında aynadır. O yüzden bir dahaki sefere hayat seni alt üst ettiğinde "Neden ben?" diye sorma. Bu bana kendimle ilgili neyi göstermek istiyor diye sor. Çünkü altın bu sorudadır. İşte o anda yaratıcı gücünü aktif edersin, tepki vermeyi bırakır, niyetle yanıt vermeye başlarsın. Bu olduğunda enerjin değişir, baskı güce, engel yola, kaos düzene dönüşür. İçsel gücünü mü istiyorsun? Zaten sende. Sadece öz savunma ve mağduriyet katmanlarının altında gömülü. Artık onları kaldırmanın vakti gelmedi mi? Koşullandırılmış zihin kontrol arar. Bildiği şeylerde kalmak ister. Büyümeyi engellese bile.
Bu yüzden biri gittiğinde ya da bir şey yıkıldığında ilk tepki acı, öfke, bağımlılık olur. Ama ya o kayıp aslında bir cevapsa, ya son dediğin şey senin yeni versiyonunla hizalanmanın başlangıcıysa? Carl Jung'un öğrettiği gibi, kuantum alan sözcüklere değil, titreşime yanıt verir. Yeni bir enerji yaymaya başladığında, farkında olmasan bile onunla uyumsuz her şey çözülmeye başlar. Bu evrenin sana ceza vermesi değil, tutarlılık kurmasıdır. Evet, bazen acı sadece yeniden hizalanmanın yankısıdır. Aşk, kariyer ya da şehir değişiklikleri. Bunların hepsi evrensel zekanın koruma mekanizmaları olabilir. Nörobilim de der ki, beyin kalıpları tekrar etmeyi sever, ilişkilerde bile. Bilinçaltı tanıdık olana yapışıktır, zehirli bile olsa. Bu yüzden hayat seni genişlemeye zorladığında bazı bağlar kopar. Ego bu yüzden acı çeker. Ama sen, o daha derindeki sen, yani bilinçli farkındalık düzeyine erişmiş ve yepyeni bir geleceği görselleştirmeye başlamış olan sen, bilirsin. Bazı kayıplar aslında kılık değiştirmiş özgürlüktür. Zihinsel yeniden programlama bazen de bırakmakla olur. Artık işlevini yitirmiş olanı tutmaya çalışmadan gitmesine izin vermekle. Çoğu zaman bir şey ya da biri hayatından çıktıktan sonra onun seni ne kadar kısıtladığını fark edersin. Bu bir anteni temizlemek gibidir. Sinyal hep oradaydı. Ama eski kimliğin gürültüsü o bağlantıya parazit yapıyordu. Bıraktığında yeni deneyimlere yer açılır. Yükselmiş duygular, yeni eşzamanlılıklar baş gösterir. Ve ilk kez şükranın sadece her şey yolundayken değil, kaybın ortasında da pratiğe dökülmesi gerektiğini anlarsın. Çünkü tam da o hal bilinçli yaratım devrelerini aktive eder. Niyetle yapılan rehberli meditasyon o anda bir lüks değil, fizyolojik bir ihtiyaçtır. Büyük sır şudur: hayatından hiçbir şey yerini daha fazlasına bırakmadan çıkmaz. Ayrılığın acısı gerçektir ama gelecek olanı tanımlamaz. Bilinçli bakarsan fark edersin ki aslında yeni frekansını taşıyamayacak yolları izlemeye karşı korunuyorsun. Kişisel dönüşüm alan gerektirir. Bazen evren bu alanı yaratmak için enerjik bir temizlik yapar. Bu yüzden gidenlere tutunmak yerine kendine şunu sor: Bu bende neyi açıyor? Çünkü sen hala eskiyi sıkı sıkıya tutuyorsan yeni olan içeri giremez. Beklemek kimsenin sevdiği bir şey değil. Zihin anında tatmin ister, sabırsızdır, sonuçları hemen görmek ister. Ama tam da o görünürdeki boşlukta evren en çok çalışır.
Carl Jung'un yaklaşımında da olduğu gibi, net bir niyetle ve yüksek duygularla bir dilek gönderdiğinde kuantum alan yanıt verir. Ancak dilekle onun tezahürü arasında çok değerli bir boşluk vardır. Bu boşluk, o dileği almaya uygun hale geldiğin, titreşimsel olarak hizalandığın alandır. Beklemek pasiflik değildir. Bu, enerji, duygu ve sinirsel olgunluğun sessizce geliştiği bir laboratuvardır. Ruhunun istediği şeyi taşıma provasını yaptığı alandır. Bu zaman aralığında zihinsel yeniden programlama daha da yoğunlaşır. Nörobilim de gösteriyor ki, yeni alışkanlıkların, sinapsların ve duygusal durumların kalıcı hale gelmesi için tekrar gerekir. Sonuçlar dış dünyada ortaya çıkmadan önce senin onları yaşıyormuş gibi hissetmen, düşünmen ve davranman gerekir. Şükran yalnızca sonuçtan sonra değil, süreç sırasında pratik edilirse güçlü bir manyetik işaret olur. Tam da bu duygu hali enerjik frekansını yüksek tutar. Her şey durmuş gibi görünse bile. Bekleyiş ceza değil, inşadır. Ve bunu anlayan kişi günlük yaşamın satır aralarında mucizeleri görmeye başlar. Ama burada önemli bir detay var. Bu faz tetikte olmayı gerektirir çünkü bekleyiş sırasında eski zihinsel kalıplar geri dönmeye çalışır. Fısıldarlar, bu işe yaramıyor, sen yeterince iyi değilsin, hiçbir şey değişmeyecek ve eğer onlara inanırsan tekrar başa dönersin. Bu yüzden beklerken kalp uyumunu sürdürmek stratejik bir pratiktir. Bilinçli nefes, kalbe odaklanma, sevgi, huzur ve iyimserlik gibi duyguların aktive edilmesi. Bu biyokimyasal kombinasyon seni şimdiye sabitler ve endişenin yaratım sürecini sabote etmesini engeller. Bekleyiş, eğer bir varlık hali içindeysen yük olmaktan çıkar, bir geçide dönüşür. Beklemek, gerçekliğin büyük yaratıcılarının görünmeyen antrenmanıdır. Orada tutarlılık, titreşimsel bütünlük ve derin bir kendini tanıma oluşur. Orada evrene değil, kendine ben hazırım dersin. Çünkü hiçbir şey olmuyorken yaptığın her şey olacak olanı belirler. O yüzden ne zaman olacak diye sormak yerine kim olmam gerekiyor ki bu gerçekleşsin diye sor. Gerçek şu, evren kronolojik zamana göre değil, senin koruduğun frekansa göre cevap verir.
Beklemeye bir kurban gibi mi devam edeceksin, yoksa o zamanı ustalığa dönüştüren biri gibi mi? Eğer bir kozaya içeriden bakabilseydin, hoş bir manzara görmezdin, dağılmayı görürdün. Tırtıl yavaş yavaş kelebeğe dönüşmez, tam anlamıyla çözülür. Hücreleri erir, eski yapısı parçalanır. Ancak ondan sonra yeni olan ortaya çıkar. Bu, gerçek kişisel dönüşümün biyolojik modelidir. Carl Jung da der ki, yeni bir gerçeklik yaratmak yalnızca düşünceyi değiştirmekle olmaz. Eski ben'in ölmesine izin vermek gerekir. Ve bu, kafa karışıklığı, korku ve her şeyin anlamsız göründüğü karanlık bir süreç olmadan gerçekleşmez. Ama işte sihir de o içsel kaosun tam ortasında gerçekleşir. Metamorfozun metaforunda koza, zihinsel yeniden programlama fazını temsil eder. Dünyadan geri çekilip içine döndüğün, gölgelerinle yüzleştiğin ve yeni kendini hayal etmeye başladığın süreçtir. Ama beden direnir. Hayatının %95'ini otomatik pilotta yöneten bilinçaltı kontrolü bırakmak istemez. İşte o noktada birçok kişi pes eder. Ancak sonuçları henüz görmese de devam edenler yeni bir biyolojik kodu aktive etmeye başlar. Nörobilim de gösteriyor ki yüksek duygularla yapılan niyetli meditasyonlar sırasında beyin yeni nöral ağlar kurar. Sanki kanatlar çizilmeye başlanır. İlginçtir, kozadayken kelebek henüz dışarı çıkmamış olsa bile potansiyel olarak vardır. Aynısı senin için de geçerli. O daha özgür, bilinçli, bolluk içinde olan versiyonun kuantum alanında şimdiden var. Ama oraya ulaşmak için süreci hızlandırmadan cesaretle yürümelisin. Her şey durmuş gibi görünse bile frekansını koruman gerekir. Sessizliğin ardında iç yapını yeniden örgütleyen bir zeka vardır. Günlük meditasyonla kalp uyumunu aktive ettiğinde evrene net bir mesaj gönderirsin. Uçmaya hazırım. Ama kandırma kendini. Koza dardır. Sabır, teslimiyet ve odak ister. Tetikleyicilerle yüzleştirir. Kaçtığın her şeyi önüne serer. Ama aynı zamanda gücünü, ışığını ve kendi kaderini yaratma yetini de ortaya çıkarır. Kelebek bir daha asla tırtıl olmaz. Bu eşiği geçtiğinde eski bene dönüş yoktur. Bu ürkütücü olabilir ama aynı zamanda özgürleştiricidir. Eğer şu an kendini bir kaosun ortasında hissediyorsan unutma. Bu son olmayabilir. Belki de sadece uçuşun başlangıcıdır. Buraya kadar benimle birlikte olduğunuz için teşekkür ederim.
Videoyu yararlı bulduysanız bir sevdiğiniz ile paylaşmayı unutmayın. Kanalımızın profil kısmından Instagram adresimize ve web sitemizin adresine ulaşabilirsiniz. Daha güçlü bir topluluk olmak ve enerjimizin yükselerek gökyüzüne ulaştığınız görmek için diğer sosyal medya hesaplarımızdan da bizi takip etmeyi ve destek vermeyi unutmayın. Kanalıma verdiğiniz destekten dolayı minnettarım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.